Benim renkli dünyama hoş geldiniz. Bugün bayağıdır çekmediğimiz bir başka videoyu çekeceğim. Geçen hafta da sanırım uzun zamandır çekmediğim paranormal videoyu izlediniz. Çok az bilinen, hatta hiç bilinmeyen bir psikolojik hastalıktan bahsedeceğim. Bu hastalık birazcık hayatımızın bazı dönemleri gerçekten olan bir hastalık ama bu hastalığa sahip kişiler gerçek olmadan bunun varlığını hissediyorlar. Siz de mesela hayatınızın böyle çok stresli e, zamanlarında saçınız dökülüyordur, derinizde bazı kaşıntılar oluyordur ve o kaşıntılara bağlı deri döküntüleri olabiliyordur. Kaşıntısız deri döküntüleri de olabiliyordur belki stresinizin bir sonucu olarak. Ama bu kişiler e, hiçbir neden yokken, büyük ihtimalle başka nedenler vardır ama <laughs> nedenleri yokken sadece psikolojik olarak vücutlarından bazı döküntülerin, vücutlarında bazı döküntülerin olduğunu iddia ediyorlar. Bunun bir diğer adı paraziter e, sanrı ya da delüzyonel e, parazitosis olarak geçiyormuş tıbbi isimleri. E, etrafınızda böyle insanlar var mı? <laughs> Baştan söyleyeyim. Psikolojik hiçbir alanda bir uzmanlığım yok. Sadece psikoloji alanını seviyorum ve bu tarz videolar üretiyorum. Bu hastalar e, sürekli kaşınırlar ve derilerini yara ederler. Bu derilerin yara olup dökülmesi, yara olması sonucunda da e, onların bir parazit olduğunu düşünürler ve doktora giderler. Vücudum parazit üretiyor ve bu parazitler beni yiyor diye sürekli iddialarda bulunurlar. Ve tabii ki de bunların bir karşılığı yoktur. Götürdükleri şey ya bir deri döküntüsüdür, ya bir saç topağı ya da bir pamuktur. Yani bir yerden gelmiş olan bir pamuktur. Ama bu kişiler asla e, ikna olmazlar ve onlar çok zeki, siz onların bir parazit olduğunu fark edemiyorsunuz e, derler. Ben burada bir şey sormak istiyorum. Onlar çok zekiyse ve doktorlar bile onların bir parazit olduğunu anlayamıyorsa sen nasıl anlıyorsun? Mesela şu an benim vücudumda bir parazit vardır. Onlar çok zeki olduğu için belki de ben fark edemiyorumdur. Ama sen parazitlerden daha mı zekisin ya da doktorlardan daha mı zekisin ki o parazitlerin Parazit olduğunu anlıyorsun ve doktora gidiyorsun. <laughs> Bu kişiler sürekli etrafındaki insanları da ikna etmeye çalışırlar. İşte bak büyüteçle bak oynuyorlar, hareket ediyorlar, görmüyor musun gibi. Ya da kendi kendilerine o parazit zannettikleri deri döküntüsüne falan e, müdahale etmeye çalışıyorlar ki o deri döküntüsünü de kendileri oluşturmuş oluyor büyük ihtimalle yüksek oranda. E, asit dökme gibi kendi kendilerine zarar verecek müdahalelerde de bulunabiliyor bu kişiler. Peki bu hastalık genel olarak kimlerde görünüyor? İleri yaşlarda yalnız yaşayan insanlarda görünüyormuş. E, ya da şizofreni, bipolar bozukluk gibi hastalarda ve madde bağımlılarında, özellikle de kokain bağımlılarında bu parazit, e, vücudunda parazit oluşturduğunu düşünme olayı oluyormuş. Bir tane de vaka var. Bir kadın vücudunda sürekli siyah e, bir şeyin dolaştığını hissedip sürekli hastaneye gidiyormuş. Bir kağıt mendilin arasında sürekli kanıtları koyup götürüyormuş ama bunlar hiçbir şekilde bir canlı madde e, olmadığını söylese de doktorlar, o doktorlara az önce de söylediğim gibi onlar çok zekiler, siz onların e, parazit olduğunu anlayamıyorsunuz diyor. Tedavi konularına benim karışmam çok da e, sağlıklı değil ama bazı bilinen tedavi yöntemleri varmış. Antipsikotik ilaçlar tedavi amaçlı kullanılıyor ki böyle hastalar zaten ilaçsız maalesef ki tedavi olamıyor. Dermatolojik destek gerektirilebiliyor çünkü ciltleriyle uğraşıyorlar sürekli ve dediğim gibi oraya asit dökme gibi e, yaptıkları bazı yanlış müdahaleler de olduğu için dermatologlarla da görüşmeleri gerekiyor. Diğer psikolojik hastalıklarda da olduğu gibi bazen hasta hasta olduğunu kabul etmiyor ve tedaviyi reddedebiliyor. Burada da sanırım artık e, yakınlarının olaya müdahale etmesi gerekiyor ve e, sen hastasın, tedavi olman gerekiyor deyip kolundan tutup hastaneye götürmeleri gerekiyor olabilir. Ama tabii ki de e, siz her ne kadar o kişiyi zorlasanız da o kişinin kendi rızası olmadıkça, ki zaten bunlar yetişkin insanlar oluyor ve yetişkin bir insanı nereye kadar zorlayabilirsin ki bir şeye? Yetişkin bir insan oldukları için çok da müdahale edebilme şansınız e, olamıyor maalesef. Bundan dolayı da önce e, tamam zorlayacaksın, ikna etmeye çalışacaksın o yakınındaki bu hastalığa sahip olan kişiyi ama O kişi ikna olmadıktan sonra da bizim yapabileceğimiz çok e, bir şey kalmıyor ortada. Çok az bir şey kalıyor. E, umarım hepimiz böyle hastalıklara sahip olursak eğer, umarım ki olmayız hiçbirimiz. Zaten çok nadir görünen hastalıklar bunlar. E, bir yerden sonra hasta olduğumuzu kabul edip, bu sadece böyle hastalıklar için de geçerli değil bu arada. Başka şeyler, başka hastalıklar ya da başka durumlar için de söz konusu. Umarım yanlış yaptığımız ya da kendimizi ihmal ettiğimiz durumlarda bunun farkına varıp kendimize müdahale edebiliriz ya da etrafımızdaki insanlar bizi uyarıyorsa onların uyarılarına dikkate alıp kendimizi iyi etmek için uğraşabiliriz umarım. Çünkü çoğunlukla videolarımda, uzun videolarımda söylüyorum. Bu dünyadaki en değerli şey sensin ve tabii ki de bunu bencillik çerçevesi içerisinde yapmayacaksın. Ama bu dünyadaki en değerli şey sensin ve kendine önce değer vermelisin. Sonra sonrası. Sonra diğerleri. Fedakar da olacaksın bu hayatta. Bazen fedakar olman gereken yerler olacak. Ama önce kendin için bir şeyleri feda etmen gerekiyor. O hastaneye gideceksin, o muayeneye olacaksın, o tedaviyi göreceksin ki iyileşebilesin ve sevdiğin insanlara da fayda sağlayabilirsin ve onlar için fedakarlık sağlayabilesin. Bencil olmayacağız dedim. Bu e, sadece kendimiz için değil, e, doğamız için de bencil olmamalıyız. Zeytinlerimizi korumalıyız ki gelecek nesillere bir şeyler verebile, verebilelim. Bu kadar bencil olunmamalı. Ormanlarımızın yanmasını engellemeliyiz ya da yandığı zaman hızlıca müdahale edip sönmelerini sağlayabilmeliyiz ki geleceğimiz kararmasın. Geleceğimiz kurak çöllere dönmesin. Yani bu birazcık gene bencilliğe giriyor. Çünkü bunu kendimiz için yapacağız. Biz kurak çöllerde yanmayalım diye. Bu sene çok sıcak mesela. Ee, mevsim normallerinin üstünde gidiyor sıcaklıklar. Ve bunun nedeni orman yangınları. Ormanlar, ormanlar sadece oksijen sağlamıyor ya da e, ne bileyim besin üretimi bilmem ne bilmem ne, bunları faydasını sağlamıyor. Aynı zamanda serinlik de üretiyor. Taş betonlar bizi sadece yakıyor, kavuruyor. Ama o taş beton, betonların arasına e, birkaç tane ağaç diktiğimiz zaman onun oradaki sıcaklık derecesinin ne kadar düştüğünü çok net bir şekilde hissedebiliyoruz, görebiliyoruz.
Böyle bir videonun sonunda böyle bir şey söylemem de biraz e, bilmiyorum uygun oldu mu videonun sonuna ama e, yine de söylemeliyim diye düşündüm. Çünkü ağaçlar da birer canlıdır ve e, onların da yaşamaya hakkı var. Bizim için yaşıyorlar. En büyük fedakarlığı aslında ormandaki ağaçlar yapıyor. Bütün oksijenini insanlar, hayvanlar için salgılıyorlar. Hayvanlar bir kap su ve ormanlarımızı koruyalım. <laughs> Kendinize ve canlılara çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere.